Hepinize selam arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra hepinize birlikteyiz. Arkadaşlar, bir önceki videoda ses hiç çıkmamış. Yani ses kaydedicinin sesini kapatmışız arkadaşlar. Şimdi benim eşim gitti arkadaşlar. Çocukları kahvaltıya götüreceğim. Yani ben götüreceğim arkadaşlar. Tabii hemen üstümü giydim. Minik kızımı uyandırayım. Ecem. Ecem. Efendim anne. Hadi uyan anneciğim, kahvaltı yapacağız. Evde mi yapacağız? Hayır. Yaşasın, yaşasın anneciğim, yaşasın. Ya canım ya, gel abinin ablanı uyandıralım. Evet arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, titine basmayı unutmayın. Bu arada yorum yapın başka hangi video gelsin diye. Ay biraz dinlendim. Ay açıl ya, açıl susam. Nasrettin Hoca keşke yanımda olsaydı. Açıl susam, açıl. Kaç saniye olmuş? Evet, bir dakika olmuş bile. Evet. Evet oğlum burada canım. Kızım sen abinin yanında kal, ben hemen geleyim. Kızım. Ay bak dolabını gene açık bırak. Anneciğim Destina. Destina. Efendim anne. Kalk anneciğim, kahvaltı yapacağız. Ha, gerçekten mi? Tamam anne. Bir bakayım, bir şeyler gözüküyor mu? Tamam anne. Üstümü giyeyim anneciğim. Hayır ama önce bir yüzünü falan yıka. Tamam anneciğim. Sen çıkar mısın anneciğim? Tamam kızım. Evet. Oğlum arkadaşlar, oğlumun ismini bulamadım. Yorumlara yazın ismini olsun diye. Evet. Bu arada oğlumun ismini yorumlara yazın olsun diye. Oğlum. Efendim annem. Canım annem. Kalk anneciğim, kahvaltı yapacağız. Tamam anne. Kardeşim uyandı mı yani ikizim? Destina. Uyandık oğlum da. Neden sordun? Hiç anne ya, hiç. Tamam oğlum. Bundan senin kıyafetin yok. Onlarla mı geleceksin ya? Evet anne. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, şimdi uzun bir lavabomu yaptım. Elimi yüzümü yıkadım. Fış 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 fış. Arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, titine basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Acaba hangisini giyeyim? Şunu giysem. Yok ya, çok spor durdu. Şunu nasıl? Şu daha iyi bence arkadaşlar.
Yatağımı da bu arada topladım. Hep çadırıma kardeşim biniyor arkadaşlar. Ama annem onun odasını almadığı için. Anne. Ne oldu? <laughs> Ne oldu şimdi? Anne. Aa, arkadaşlar dondu telefon. Heh. Efendim kızım. Çıkalım mı? Çıkalım. O zaman arkadaşlar biz yemek yerinde görüşürüz. Ya da biz hemen yapalım arkadaşlar. Yani siz çok sıkılmayın. Yaptık kahvaltımızı yapalım. Sizle bir yerde buluşuruz. Evet arkadaşlar, biz bir yere geldik ama hiç bilmiyorum, annem direkt getirdi bizi. Aa, oyun alalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Abim de binmek istiyormuş her şeye. Bizimle ya. Aa anne, buraya binelim mi? Yok ya kızım. Midemiz bulanır falan bulanır. Böyle bir dolaşalım arkadaşlar. Anne, buraya mı binelim? Olur kızım. Hadi senle ikizin binin. Anne, ben de binmek istiyorum.
Yanıma oturma ya.
Ya kim oturuyor senin yanına? Anne lütfen lütfen. Hayır.
Evet. Evet çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Orta mı olsun yoksa çok fazla?
Orta çok
fazla.
Ya abi orta.
Hayır ya. Çok fazla.
Orta diyoruz biz. Ah, abi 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 lütfen dur. Ya, ay. Ay geri. Çok güzeldi bu arada. Çıkış pıtık, çıtış pıtık. Anne çok güzeldi. Biliyorum biliyorum. Şimdi bir yere daha gidiyormuşuz arkadaşlar. Acaba nereye gidiyoruz? Rabbit. Rabbit. Arkadaş bu kanalımda bazı arkadaşlarım var. Bir tanesinin ismini vermek istiyorum. Oyundaki ismi zaten biliyorsunuz. Zeynep'e selamlar. Zeynep, bu videoya bir yorum yap lütfen. Şu videoyu izliyorsansa.
Kumsal yani Zeynep o da. Onun da ismi Zeynep arkadaşlar. Kumsalcığım sen de yorum yapabilir misin? Lütfen. Anne gel. Gel abi gel. Anne ahtapot ahtapot ahtapot. Aa bir kere bunu yapalım mı? Aa oy oy ahtapot ahtapot ahtapot. Tamam. Aa bak hemen ahtapot geldi. Ahtapot ahtapot ahtapot. Ama deniz şeyi daha güzeldi. Yıldız mı ne? Yıldız anne. Ne bileyim ya. Evet. Dur ben de geliyorum kızım. Ben pembe. Tamam. Çok hızlı olmasın lütfen. Sarı da kalsın yeterli arkadaşlar. Tete. Aa çok yavaş. Aa, çok hızlı ama. Anneciğim. Ay çocuğu. Anne çocuğu. Çocuklar çıkalım mı buradan? Hiç sevmedim ben burayı. Çıkalım. Hadi abi. Hadi. Evet. Biraz nereye gidelim? Evet. Açıl ya. Açıl susam. Açıl. Açıl. Sonunda. Buraya da gidelim ya. Anne ya mayo alacaktım. Ne bileyim ya. Burada mayo var mı? <laughs> Mayo birinci katta. Arkadaşlar bizim belki kanal daha sık yan ben arkadaşım. Bir kanal ismi Sıla ve Destina. Diğerinde Destina'nın dünyası. Diğerinde avatar videoları çekiyoruz. Sıla'nın ve Destina'da da avatar gibi videolar çekiyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet. Ama ben bir bakabilir miyim? Selam abi. Haşmet abi değil mi?
Evet.
Selam Haşmet abi.
Selam.
Haşmet abi ben bundan alacağım. Ne kadar tuttu?
100 dolar.
Oha.
Şaka şaka 1 dolar.
Buyurun. Teşekkür ederim Haşmet abi.
Buna göre var mı?
Var var. Evet arkadaşlar, şimdi diğer videoda devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi bay bay.